Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 98. testimizde orta düzey sorularımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuzda denkleminin bir kökü A olduğuna göre toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar denklemin bir kökü A ise yerine yazdığımızda 0 eşit olmalıdır. Hemen yazalım. A kare artı 6A artı 3 eşittir 0. Bu ifadeyi elde etmeye çalışacağım. Bakın gençler, 6A'yı sağa alıyorum. A kare artı 3 eksi 6A'ya eşit. Sonra her tarafı A'ya bölüyorum. Buradan da A artı 3 bölü A eşittir eksi 6 geldi. Şimdi karesini alıp ifademize ulaşabiliriz. A kare artı 2 çarpı A çarpı 3 bölü A artı 9 bölü A kare eşittir 36. Şunlar gitti. Buradan da A kare artı 9 bölü A kare ifadesi artı 6 geliyor. Sağ tarafa eksi 6 olarak geçer. 36 eksi 6'dan 30 gelir. İkinci soruda A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere denkleminin kökleri A ve B'dir. 2 artı B nedir demiş. Denklemin kökleri A ve B ise kökler çarpımı A çarpı B'dir. Kökler çarpımı C bölü A formülünden 5B gelir. A'yı burada 5 olarak buluruz. Kökler toplamı köklerimiz A ve B ise A artı B'dir. Eksi B bölü A formülünden A artı 3 olur. Şunlar gider. B'yi 3 buluruz. O zaman 2 çarpı 5 artı 3'ten cevabımız 13 olur. Üçüncü soruda denkleminin kökler çarpımı buradaki denkleminin bir kökü olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Burada kökler çarpımı C bölü A formülünden A artı 1'dir. İşte bu kökler çarpımı bu denklemin bir köküymüş arkadaşlar. Yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. X yerine A artı 1 yazıyorum. Karesi eksi 6 çarpı A artı 1 artı 6 eşittir 0 oldu. Şunlar gitti. A kare eksi 6A eksi 6 artı 6 eşittir 0'dan A kare eksi 6A eşittir 0 gelir. Tabii ki çarpanlarını ayırıp köklerini bulabilirsiniz. Ya da buradan direkt kökler toplamı eksi B bölü A formülünden 6 olarak bulabilirsiniz. Denkleminin kökler toplamının kökler çarpımına oranı nedir demiş. Kökler toplamı bölü kökler çarpımı. Burası eksi B bölü A'dır. Bu da C bölü A'dır. Sadeleştirdiğimizde bize eksi B bölü C nedir diyor arkadaşlarım. Hemen payda eşitliyorum ve ifademi düzenliyorum. 1 eksi 3x artı x kare eşittir 0. Şöyle yazalım. X kare eksi 3x artı 1 eşittir 0. Bakın A'mız 1, B'miz eksi 3, C'miz 1.
Şimdi yerine yazalım. Eksi b bölü c yerine b'miz eksi 3, c'miz 1 ve cevabımız 3 olur. M, n rasyonel sayılar olmak üzere denkleminin bir kökü 3 eksi kök 5'tir. N eksi m işleminin sonucu nedir? Arkadaşlar m ve n'imiz rasyonel. X karenin katsayısı da rasyonel. Rasyonel katsayıda bir denklem var karşımızda. Böyle bir durumda köklerimiz birbirinin eşleniği durumundadır. 3 eksi kök 5 ise diğer kökümüz 3 artı kök 5 olmalıdır. O zaman buradan kökler toplamı eksi b bölü a formülünden eksi m gelir. Kökler toplamı da 3 eksi kök 5 artı 3 artı kök 5'ten 6 gelir. Eksi m 6 ise m'miz eksi 6'dır. Şimdi gelelim kökler çarpımına. C bölü a formülünden n'ye eşittir? 3 eksi kök 5 çarpı 3 artı kök 5'ten 3'ün karesi eksi kök 5'in karesinden 9 eksi 5'ten 4 gelir. N'miz 4 olur. 4 eksi eksi 6'dan cevabımız 10'dur. Yani rasyonel katsayılı bir denklem varsa kökler birbirinin eşleniği durumundadır. Eşleniğini yazmayı unutmayın arkadaşlarım. 6. soruda denklemin kökleri x1 x2'dir demiş. İşleminin sonucu nedir diyor. Hemen bunu açmaya çalışalım. Arkadaşlarım burası x1 artı x2 çarpı x1'in karesi eksi x1 x2 artı x2'nin karesine eşittir. Şimdi burayı da düzenleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar x1'in karesi artı x2'nin karesi x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 x2 demektir. Bakın bunu bu şekilde yazabilirim. Önce bunu hesaplayalım. Buradan kökler toplamı eksi b bölü a'ya eşittir. B'miz eksi 5, a'mız 1'dir. Buradan 5 gelir. Kökler toplamı 5. Kökler çarpımı c bölü a formülünden 1 bölü 1'den 1 gelir. Burası da 1. 5'in karesi eksi 2'den x1'in karesi artı x2'nin karesi 23 geldi. Şurası 23 arkadaşlarım. Eksi kökler çarpımı da 1. Buradan 22 geliyor. Kökler toplamı da 5. 5 çarpı 22'den cevabımız 110 olur. 7. soruda denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Kökler farkının karesi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar çarpanlarına ayırıp köklerini bulabiliyorsanız bulun. Bakın çarpanlarını ayırdığımızda x eksi 5, x eksi 4 eşittir 0 geldi. Ve köklerden biri 5, biri 4 geldi. O zaman 5 eksi 4'ün karesi bize 1'i verir. Eğer çarpanlarını ayıramasaydık şunu kullanacaktım.
X1 eksi x2'nin mutlağı kök delta bölü mutlak a'ya eşittir arkadaşlar. Karesini aldığımızda ise x1 eksi x2 eşittir. Hani mutlak a pozitif ya, burada a'mız 1 mesela 1 olacaktır. Kök delta'nın karesi de delta'ya eşittir. Bu şekilde sonucu elde edecektik. X1 eksi x2'nin karesi eşittir kök delta olacaktı. Delta'yı bulup sonuca gidecektik. Ama gerek kalmadı. Köklerimizi bulabildik. Yerine yazdık ve cevabımız 1 oldu. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Toplamı nedir demiş. Bunu a'ya eşitleyelim arkadaşlar. Ve karesini alalım. Karesini aldığımızda birincinin karesi artı 2 çarpı x1 x2 ikincinin karesi eşittir a oldu. Burada kökler toplamı eksi b bölü a formülünden eksi 34 bölü 1'den 34 geldi. Kökler çarpımı c bölü a formülünden 64 geldi. Şuraya 64 yazalım. Kök 64 8'dir ve burası 16 olur. Kökler toplamı da 34'tü arkadaşlar. 34 artı 16 eşittir a. Ne geldi? 50. A'mız 50'ye eşitmiş. Karekökünü aldığımızda A'mız burada. Şurayı 25 çarpı 2 olarak düşünürsek 5 kök 2 gelir arkadaşlarım. Şimdi bir de A buradan eksi 5 kök 2 de gelebilir. Şıklarda 5 kök 2 var, işaretle gitsin. Ama şıklarda ikisi de olabilirdi. O zaman ne yapacağız? O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada kökler çarpımına bakacağım. Kökler çarpımı C bölü A'dan bize pozitifi veriyor. Kökler toplamı ise o da pozitifi veriyor. Şimdi kökler çarpımı pozitifse bu köklerin işareti aynı demektir. Ya ikisi de eksi ya da ikisi de artı demektir. Ama kökler toplamı pozitifse o zaman ikisi de artı demektir. İkisi de artıysa arkadaşlar zaten kökün içine artılı ifade yazabiliriz çift dereceli kök olduğundan. Sonuç artılı bir ifadeye eşit olmalıdır. O yüzden de cevabımız 5 kök 2'ye eşittir. 9. soruda denklemin kökleri x1 x2 olarak verilmiş. X1 eksi x2 16, k nedir? Evet, burada farkını bize vermiş. Kökler toplamını da biz yazalım. Eksi b bölü a formülünden 20'dir. Bu iki ifadeyi topluyorum. 2x1 eşittir 36'dan x1'i 18 buluruz. 18 eksi x2 eşittir 16'dan x2'yi 2 buluruz. Arkadaşlarım kökler çarpımı 18 çarpı 2'den 36 gelir. Burada da c bölü a'dan k artı 26'dır. K'yı buradan 10 buluruz.
Evet, 10. sorudayız. Denkleminin kökleri m ve n olduğuna göre m artı n nedir diyor. Şimdi arkadaşlar 5'i karşı tarafa alalım. O zaman kök içinde x çarpı x artı 6 artı 9 ifadesi 5'e eşit. İfadenin karesini alıp kökten kurtulalım. X çarpı x artı 6 artı 9 eşittir 25. İfadeyi düzenleyelim. X kare artı x 9 eksi 25'ten eksi 16 eşittir 0 oldu. Burası 8 ile eksi 2'nin çarpımıdır. Toplamı da artı 6'yı veriyor. Yani x artı 8 çarpı x eksi 2 eşittir 0'dan x'imiz eksi 8 ve 2 gelir. Köklerden biri eksi 8, biri de 2, toplamı da eksi 6 olur. 11'de denkleminin birer kökleri ortak olduğuna göre k'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi çarpanlarını bir ayıralım. X eksi 2, x eksi 3 eşittir 0'dan kökümüz 2 ve 3 geldi. Eğer ortak kökleri 2 ise yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Öyle değil mi arkadaşlar? Ortak kökleri 2 ise 2'nin karesi artı 2k artı 18 eşittir 0. 2k artı 18 artı 4'ten 22 eşittir 0'dan k'yı eksi 11 buluruz. Ama ortak kökümüz 3 ise 3'ün karesi artı 3k artı 18 eşittir 0. 9 artı 18'den 27. Karşı tarafa attım. K'yı eksi 9 buluruz. K'nın alacağı değerler çarpımı sorulmuş. Eksi 11 çarpı eksi 9'dan cevabımız 99 gelir. Evet, geldik son sorumuza. Bakalım ne demiş? BD uzunluğu x eksi 1, CD uzunluğu x artı 4, AD uzunluğu 6 metre demiş. Şurası 6 metreymiş. Ve diklik verilmiş arkadaşlar. Diyor ki AD BC'ye dik. Burada bir diklik var. Bir de burada diklik var. Bir de AB AC'ye dik şekli anlatmış bize. Bir evin salonunda birbirine dik olacak şekilde iki yan duvar ve bir zemin şekilde gösterilmiştir. Zeminin BC köşegeni üzerindeki D noktasında bir top bulunmaktadır. Topun A köşesine uzaklığı 6 metre olduğuna göre x kaç metredir? Şimdi arkadaşlar üçgenimize dikkat eder misiniz? Dikten dik inmiş. Şurada bir diklik var. Soruda verilmiş. O zaman burada Öklit uygulayacağız. Öklit kuralında şöyle 6'nın karesi eşittir x eksi 1 çarpı x artı 4 olacak. Düzenleyelim. 36 eşittir x kare artı 3x eksi 4. Bunu da buraya aldığımda x kare artı 3x eksi 40 geldi arkadaşlarım. X kaç metredir diyor. Burada x'i bulacağız. Dikkat edelim. Buradaki uzunluklarımız pozitif olacak. Peki.
Burası nedir? 5 ile 8'in çarpımıdır. Toplamı artı 3 olması için artı eksi demeliyim. Bakın çarpımı eksi 40, toplamı da artı 3'ü veriyor. Çarpanlarını ayırdığımızda x eksi 5 çarpı x artı 8 olacak. Ve x'imiz 5 olacak. Ne demiştim? X'im pozitif olmalı. X 5 olursa bakın 4, 9 oldu. Ama x'imiz eksi 8 olsaydı eksi 8 artı 4'ten uzunluk eksi 4'e eşit olacaktı. Uzunluk asla negatif olamaz. O yüzden x'imiz 5'tir arkadaşlarım. Evet, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.